Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber, evet, başlıktan da gördüğünüz gibi benim asla yapamayacağım düşündüğünüz şeyleri yorumlara yazın dedim. Ve siz de yazdınız. Instagram'dan da tabii ki de bir sürü soru sordum. Oradan da bir tane falan aldım. Ve şimdi sizlerle beraber sizin benim hakkımda, yani benim sizin düşünceniz olarak yapamayacağım şeyleri yapmaya çalışacağım. Bir sürü görevler var. Hepsini bugün teker teker yapacağım. Şimdi normalde ben süslenir püslenir videonun karşısına geçer, saçımı başımı falan yapar gelirdim. Niye böyleyim? Sizce bir tahmin edin. Niye böyleyim? Tabii ki de gene bir görev var. O bakımdan o görev de zaten şurada yazıyor. Ondan pijamayla dışarıda bir gün geçiremez gibisinden bir şeyler söylenmişti. Ben de dedim ki niye yapamayayım? Neden yapamayayım? Ama şöyle bir durum vardı. Dün alışveriş yaptım, gittim aldım pijama falan filan. Çünkü normalde benim pijamam yok. Ben pijama giyen bir insan değilim. En çok eşofman falan filan da uyurum. O bakımdan gittim aldım. Giydim. Biraz kötü olabilir şöyle. <laughs> Zaten bunu muhtemelen göreceksiniz ama olsun. Şöyle bir pijama. Bir de bugün burada iki tane görev yapacağım. İkinci görev olaraktan <laughs> bu kapalı havada, normal dün güneşliydi. Bugün kapalı. Bu gözlükle kafamda gezmek zorundayım. Siz öyle demişsiniz. Evet, o yorum da zaten muhtemelen şurada falan çıkar. Ama yorumu tamamen okumak istiyorum. Allah'ım ya Rabbim, neydi günahım? Benim günahım neydi? Kafanda gözlük ama güneş gözlüğü olacak. Hava nasıl olursa olsun gezemezsin demişsin. Tabii ki de gezerim. Benim böyle gezme gibi bir durumum var. İnşallah tabii. Allah'ım çok kötü. Bu videodan sonra kimse izlemeyecek. Kesinlikle beni kimse izlemeyecek bir daha. Of ya. Tamam. Diğerini de zaten koymuştum buraya. İki görevi burada yapmak zorundayım. Ondan sonraki görevler dışarıda olacak. Allah'ım çok korkuyorum. Ve şimdi 12, saat 12. Ben bugün saat 6'da kalktım. Ve bu video için biraz heyecanlıyım inşallah. O kadar kötü bir gün olmaz benim için. Arada bir aslında güneş açıyor ama bakalım. Neyse ben giyiniyorum. Giyiniyorum yalnız. Montumu falan filan bir giyeyim. Ondan sonra dışarı bir çıkayım. Dışarıda sizinle beraber görüşürüz. Sesim geliyor mu acaba? Neyse. Evet arkadaşlar, biz dışarı çıktık. Ben çıktım daha doğrusu Hafize ile beraber. Evet, şimdi bana verdiğiniz görevleri tek tek yapmaya başlayacağız. Ama bu tek bir yerde değil, birçok yerde olacak. O bakımdan şimdi İlk görevimiz neydi? Telefondan birini silmekti. İlk ondan başlayalım. Şimdi ben zaten burada yanda ya da şurada göreceksiniz. O bakımdan buradan birini silmek. Ay kimi silsem acaba? Kimi silsem acaba? Kimi silsem? Sileceğim biri var mı lan? Bakıyorum ama. Dur bir dakika. İlla biri vardır. Ha buldum, tamam. Şuradan hemen sile basıyorum. Göremiyorum ki. Evet arkadaşlar, bu görev tamamlandı. Birini sildim. Allah'ım. Sildiğim kişi de bana ne olur kızmasın. Maalesef onu silmek zorundaydım. O bakımdan öyle yani. Öyle ne yapabilirim? Neyse şimdi ikinci öbür göreve geçelim. Dur dur. Evet arkadaşlar, şimdi Orta Park'a geldik. Gene park park gezeceğiz herhalde böyle. Neyse çok şey yapmadan öbür görevi söyleyelim. Neydi?
Rastgele birini arayıp borç para isteyeceksin.
Borç para istemek. Borç parayı birinden istemeyi düşünüyorum. Daha doğrusu aklımda iki kişi var. Ama inşallah biri açarsa çok mutlu olurum. İnşallah açarlar. Neyse birazcık yürüyelim. Hem yürürken de ben de <laughs> arıyor olurum inşallah. Dur bir dakika. Arıyorum. Şöyle. Arıyorum. Allah'ım ne olur. Açsın. Ne oluyor be?
Açmadı.
Bu açmadı, olmadı ama böyle ya. Damla'yı aradım, açmadı. Şimdi Yağmur'u arıyorum. İnşallah Yağmur açar umuduylayım. Allah'ım.
Annem.
He kanka, ne yapıyorsun?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de. Ben de dışarı çıktım da şey diyecektim senden. Hani biz Damla'ya hediye alacaktık ya. Ben dedim bir şey bulamadım. Acaba senle mesela bir zaman çıksak.
Ne zaman?
Bir gün mesela çıksak. Acaba bana para yardımında bulunur musun diyecektim.
Kanka sesin bulanık geliyor.
Nasıl bulanık geliyor?
Tekrar anlat, duymadım.
Dedim ki acaba bana yardım eder misin para yardımı olarak da hediye olarak almada?
Yani ikimiz tek hediye mi alacağız yoksa ben mi sana yardım edeceğim?
Sen bana yardım eder misin?
Tamam, ne almayı planlıyor?
Bir şey, tam bilmiyorum da işte ya borç para verir misin gibisinden sorayım dedim.
Ya elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyorum tabii ki de.
Kanka kendi yazdığı şeye düştüğüne inanamıyorum şu an.
Ne oldu be?
Video çekiyorum da sen hani borç parayı rastgele birini arayıp borç parayı iste dedin ya. Kendininkine düştün.
Ciddi mi? Ama ben...
<laughs> İster misin?
Hayır.
Hayır.
Ders yapıyordum, Allah cezanı vermesin ya. Hadi kapat, benim sinir oldum.
Tamam hadi bay bay. <laughs> Keklendi. Kendi dediği şeye keklendi bu sefer. Cidden oldu. Neyse öbür şeyimiz neydi bizim ya? Bilmiyorum vallahi unuttum. Neyse onu da yürüyerek muhtemelen yaparız. Sen şimdi kapatalım. Gene bir yerde açalım. Öbür görevi de yapalım. Hadi öptüm. Evet arkadaşlar şimdi diğer göreve geldik. Diğer göreve geldik. Diğer konuma gelip görevi yapacağım. Şimdi biliyorsunuz zaten burada ya da burada çıkıyordur muhtemelen. Burada da kesinlikle şey çıkıyordur. Sevgilime hiç yazmadığım bir şey yazamazsın. Parantez içinde aşkım, sevgilim, canım ve benzeri gibisinden bir şeyler var. Şimdi onlardan birini yazmak zorundayım ben. O zaman geliyorum buraya. Allah'ım ya Rabbim inşallah çok kötü bir şey olmaz. Amin diyorum. Yazıyorum o zaman. İlk bir ne yazsam acaba? Bir dakika. Ne yapıyorsun yazayım. Aa dur gitmez ki. Doğru. Ben de diyorum bu niye gitmiyor? Yazdım. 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 Görür inşallah. İnşallah görür. Tepkisini merak ediyorum. Çünkü ne ben ona öyle bir şey yazarım ne o bana öyle bir şey yazar. Birazcık tedirginim. Tabii görürse. Neyse biz bunun görmesini beklersek oho zaman bayağı bir alacağı için arkadaşlar eğer zaten muhtemelen şu yana falan koyarım ne cevap verdiğini gibisinden. Tepkisini falan filan yazarım size, merak etmeyin. Şimdik. Buradan hemen gene bakıyorum diğer göreve. Bakamıyorum <laughs> kankacığım. Heh, tamam. He, geldik mi zor göreve şimdi. Bana herkes en çok yazılan görevlerden biriydi zaten bu. İşte neydi ya? Heh. Aman saçını kestiremezsin, onu ya, saçını kestiremezsin, işte iki parmak kestiremezsin gibisinden bir sürü yorum vardı. Hepsi de aynı olduğu için ben de dedim ki aynı olduğu için acaba dedim farklı bir şekilde yapayım. Ve YouTube'dan bunu buldum. İşte erkek berberinde asla saçını kestiremezsin gibi görev vardı. Ben dedim ki nasıl olsa şöyle bir ayrımcılığım var. Benim dayım berber. Berber olduğu için Şimdi gidip erkek berberinde saçımı kestireceğim. İnşallah Allah'ım ne olur ya Rabbim güzel olur. Amin diyorum. Şimdi oraya doğru yürürken birazcık çekerim. Şimdi kapatıyorum. Burası bayağı bir dolmaya başladı. Oraya vardığımda açarım. Öpüyorum sizi. Evet arkadaşlar geldik biz. Şimdi bekliyorum. Zaten göreceksiniz. Hızlandırma yapacağım. Göreceksiniz. Evet arkadaşlar saçımı keserken bir de boyarken zaten gördünüz. Son halini şöyle bir göstereyim dedim. İnsanlar gelip geçiyor. Olabilir. Her yerim yalnız, ellerim falan boya oldu. Buralar boya oldu. İnşallah çıkar umuyorum. O bakımdan şimdi ne yapacağız? Birazcık bu şekilde gezmem lazım. Zaten görevi tamamlamam için böyle gezmem gerekiyor. Birazcık caddede gezeceğiz. Ondan sonra muhtemelen videonun kapanışını yaparım. Bütün görevleri yaptım başarıyla bence. Sadece bir görev kaldı. Daha doğrusu bir görev kaldı dediysem yaptım ama şeylerini işte caddede gezeceğim.
Bitti. Caddede geleceksin sadece.
Bir de işte geri dönüş alamadım maalesef. Onun için size muhtemelen koyar mıyım koymaz mıyım bilmiyorum. Her yerim pembe oldu. Neyse hadi yürüyelim. Çok konuşmayayım gel. Allah önümden yürü kanka. Önümden yürü. <laughs> Yalnız fena sertleşti bu. Korkmaya başladım.
Bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar. Şimdi eve geldim. Tabii ki de videoda dediğim gibi video boyunca Allah'ım şu çıkmadı.
Video boyunca ne üstümü değiştirdim ne bir şey yaptım. Şu hep kafamdaydı. Dediğim gibi görevlerin hepsini yerine getirdim. Her şeyi dosdoğru yaptım yani. O bakımdan şimdi videonun sonuna geldik. Bu videoyu <laughs> beğenip yorum atarsanız gerçekten çok sevinirim. Gerçekten çok yoruldum video boyunca. Ah, yoruldum. Cidden yoruldum. Gelesiye kadar canım çıktı ve böyle gezmek gerçekten hem rahat hem de utanç vericiydi. Bir de bu havada gözlük takmak gerçekten olağanüstüydü. Bu videodan sonra çekmemi istediğiniz videoları aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Hepsine bakıyorum ve yorum atıyorum zaten atabildiklerime. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Bundan sonra yorumların altına, yorumlara bir kişinin kimden bahsettiğimi çok iyi anladınız. Bir kişinin ismini yazmanızı istemiyorum. Yazanları da zaten yorumlarını kaldıracağım ki öbür videolarda kaldırdığım gibi. Kaldıracağım. O bakımdan ne olur videomun altına o kişinin adını yazmayın. <sighs> Evet. Videonun sonuna geldim. Beni izlediğiniz için ve videomu beğendiğiniz için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.